Selam canım, bugün birlikte pasta yapacağız. Bu pastaya kaşık pastası falan da deniyor. Ama tam adı ne bilmiyorum. Geçelim. 1 litre süt. 1 su bardağı toz şeker. Tarifleri hep unuturum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. 2 tane yumurta sarısı. 3 yemek kaşığı dolu dolu un. 1, 2, 3. 2 yemek kaşığı buğday nişastası. Bu da 2. Malzemeler sanırım bu kadar. Vanilya, krema ve labne de ekleyeceğiz. Ama onu kıvamı katılaşacak ve altını kapattıktan 10 dakika sonra ekleyeceğim. Şimdi karıştırıyoruz. İnşallah tarifi aldım. Bu sayfa tarifi doğru vermiştir. Bir şeyler yanlış gibi. Ama inşallah yanlış düşünüyorumdur. İnşallah güzel olur. Bu videoyu kaç kişi izler bilmiyorum ama bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben Ramazan ayı boyunca her gün bir video atmak istiyorum. Bir rutin oluşturmak istiyorum. 30 gün boyunca ama içeriğim ne olsa bilmiyorum. Yemek düşündüm ama yemek yapan çok fazla içerik üreticisi var. Fazla <laughs> mutfak çok soğuk. Yemek olmaz diye düşündüm. Yani bununla ilgili bir fikriniz varsa siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Umarım bu videoyu çok kişi izler ve sadece arkadaşlarım yorum yapmaz. Şimdilik aklımda şöyle bir fikir var. 30 gün boyunca her güne sürpriz bir içerik. Yani içeriğin ne olduğu belirsiz. Bir gün yemek, bir gün cilt bakımı, bir gün herhangi bir saç modeli yapımı, bir gün makyaj. Böyle değişsin ama her gün sürpriz bir konu olsun diye düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Ve fikirleriniz varsa bana söylerseniz sevinirim. 2 dakikaya falan kapatırım bunu. 2 dakika. Şu an bayağı yoğunlaştı. Kapatıyorum. Biraz soğumaya bırakacağım. 10 dakika diyordu. 10 dakika sonra krema, labne ve vanilya ekleyeceğim. Karıştıracağım. Muhallebi 10 dakika beklerken ben de kedilerini ıslatıp dizeceğim. Borcam, dikdörtgen borcam kullanıyorum. En altına muhallebi. Muhallebi 10 dakika beklerken ben de dikdörtgen borcamın dibine kedi dillerini sütle ıslatıp dizeceğim. Burada sütüm var. Süte batırıp koyacağım şöyle. Pastayı ben yiyeceğim. O yüzden elimle batırıyorum. Şov yapamam. Kusura bakmayın. Zaten ellerimi de yıkadım. Kedi dili yetmez diye 2 paket almıştım ama bir tane dikdörtgen borcama bir paketi yetti. Şimdi size göstereyim. Şöyle <laughs> nizami bir şekilde dizdim. 10 dakika oldu. Şimdi muhallebiye kremayı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bunu buradan mı göstersem? Neyse. Muhallebi işte, yani yakından gösterecek bir şey yok. Vanilya ekliyorum. Labne ekliyorum 2 yemek kaşığı. Kıvamı şöyle. Şimdi muhallebiyi kedi dillerinin üstüne dökmeye başlıyorum. Katı mı oldu ya kıvamı?
Şimdi aslına bakarsanız bu oldu. Yani muhallebinin hepsini ekleyip biraz daha kaldı muhallebi. Üstüne de çikolata eriteceğim kremayla birlikte ve dökeceğim bunu biraz buzlukta beklettikten sonra. Ama ben böyle alt katman sadece kedi dili, üstte de böyle kalın bir katman muhallebi olunca çok sevmiyorum. O yüzden araya acaba biraz bisküvi mi kırsam? Şu bisküvilerden var. Bunlardan biraz kırıp dökeceğim üstüne. Ne kadar kötü olabilir ki? Elimle kırmaya çalıştım da olacak iş mi Allah sen? Şununla kıracağım. Şimdi bunu serpeceğim. Umarım güzel olur ya. Bismillah. Dur çevireyim size. Tamamdır. Şimdi kalan muhallebiyi dökeceğiz üstüne. İnşallah yeter ve güzel olur. Hadi ya. Üstüne bisküvi dökmek çok ahmakça bir fikirdi. Bir saattir üstünü düzeltmeye çalışıyorum. Böyle en azından çikolata dökebilecek bir katman oluşturdum. Bir saat falan, hatta belki daha fazla buzdolabında bekleyecek. Buzdolabının alt kısmında tabii ki. Sonra çikolata eriteceğim üstüne, krema ve çikolata. O kısımları da çekerim. Şimdi beklemeye gidiyor. Çikolatayı eritmek için kremayı ısıtacağım biraz ocakta. Altını açtım, biraz ısınsın. Sonra içine çikolataları kıracağım, karıştıracağım. Bunun sıcağıyla çikolataları eriteceğim. Duru'yla birlikte çikolata sosunu dökeceğiz şimdi. Duru karıştır bakalım önce.
Sonra da bunları dökeceğiz.
Evet, onları üstüne serpeceğiz.
Evet.
Önce bunu şöyle gel birlikte tutalım. Hop.
<laughs> Niye biz pasta yapıyoruz?
Öylesine. Siz yiyin diye yaptım. Güzel olsun.
Altına niye çikolata koyduk?
Altında da şey var. Bisküvi var. Kedi dili var.
O zaman altına niye koymadık?
Altında başka bir çikolata, çikolatasız bir muhallebi var. Üstüne de çikolata koyacağız ki güzel olsun.
Sonra da bunları koyacağız. Bu da çikolata, bu da çikolata.
Evet, şu sos. Şimdi şöyle yapalım, şu görünsün.
Şöyle yapalım. Ama biz niye görünmüyoruz?
Şimdi bunun üstünü yapıyorum ya. Bir o biraz görünsün, sonra bizi çevireceğim.
Hı hı. Sonra bunları böyle yapalım.
Aha, sonra onu birlikte yapacağız.
Hı hı. Yiğit görmesin diye mutfakta yapıyoruz. Zaten mutfakta yapıyoruz.
Yok kız, zaten mutfakta yapılır.
Evet.
İçeride nasıl yapalım?
Malzemeleri mi oraya götüreceğiz yoksa?
Yani çok zor olur.
Evet, ocağı nereye götüreceğiz?
<laughs> Götüremeyiz ki.
Evet. Nerede eriteceğiz yoksa çikolatayı?
Eritemeyiz, evet. Doğru söyledin ya Duru.
Evet. Neydik?
Güzel mi olmuş? Şimdi böyle azıcık azıcık alıp bunun üstüne atacağız.
Olurdu.
Hadi al bakalım.
Azıcık azıcık.
Rendelenmiş çikolata. Hadi bakalım.
Rendelenmiş. Arkadaşlar pastamızın son hali. Pastamız bu kadardı.
Öptük, bye.
Öptük, bye.